Herkese merhabalar. Bugün vizesiz ve en ucuz tatil noktalarından biri olan Kosova'ya gidiyoruz. Bunlar euro kazanmıyor mu? Nasıl daha ucuz diyebilirsiniz. Ama alım gücü yüksek, vergiler de az olduğu için 1000 liraya uçak bileti alıp tüm gününüzü 10 euroya geçirebilirsiniz. Hatta çok istediğiniz o marka ayakkabıyı neredeyse yarı fiyatına bile bulabilirsiniz. Hele bir de tarih olarak yılbaşını tercih ettiyseniz yeni yıl ruhunu doyasıya yaşayabilirsiniz. Ben bu videoyu isteyen herkes pahalı tur şirketlerine para akıtmak zorunda kalmadan biletini alıp Kosova'ya gidip dilediğince gezip dönebilsin diye hazırlıyorum. Baştan söyleyeyim, artısıyla eksisiyle her şeyi paylaşacağım. Kosova'da nereler gezilip görülmeli, hangi mekanlara gidilmeli, Kosova'nın yerel lezzetleri nelerdir ve Kosova'da fiyatlar nasıl? Tüm bunlar videolarımda olacak. Sadece bu videoları izleyerek yabancı diliniz olmasa bile Kosova'ya gidip her yerini gezip, yerel lezzetlerini tadıp, alışverişinizi yapıp evinize dönebileceksiniz. İlk olarak uçak biletinden başlayalım. Skyscanner adlı bir site var. Uçak biletlerinizi buradan alabilirsiniz. Kosova'ya biletler genellikle çok uygun. Biz 10 gün kala aldığımız halde 1086 liraya almıştık biletimizi. Bileti aldınız, havaalanına gittiniz. Orada da yurt dışı çıkış pulunuz 500 TL'yi alıp geçiyorsunuz pasaporttan uçağa. Evet, yolculuğumuza başladık. Bugün günlerden 28 Aralık sabah 6.30 ve biz bilerek bu tatili yılbaşına planladık. Çünkü Balkan ülkelerinde her yılbaşında Christmas pazarlar kuruluyor ve bence ülkenin en güzel, en ışıl ışıl dönemi oluyor. Siz de kendinize vizesiz gidebileceğiniz, Türk lirasının da değerli olabileceği ekonomik bir yurt dışı tatili arıyorsanız Kosova sizin için biçilmiş bir kaftan. Kosova'dan herkese merhabalar. Şu an Priştine Havaalanı'ndayız. İnanılır gibi değil ama 1000 liralık uçakla Türkiye'den Kosova'ya geldik. Biliyorsunuz burası vizesiz zaten. Pasaporttan geçerken de sadece iki soru sordular. Turist misiniz? Evet diyorsunuz. Sonrasında da ilk defa mı geliyorsunuz dediler. Buraya ilk defa geldiğimiz için ilk defa geliyoruz dedik ve rahatlıkla geçip bavullarımızı aldık. Şimdi bir taksi bulalım. Biliyorsunuz sabah 6.30'da uçağa binmiştik. Şu an uçaktan indik ve saat yine 6.30. Yani burada küçük bir saat farkı var. Hemen havaalanının içerisinde yeni sim kart alabileceğiniz böyle bir operatör yeri var. En azından bunun da fiyatlarını görmüş oldunuz. 30 GB'ı 10 euro. Ama biz buradan sonra Arnavutluğa, oradan sonra da Makedonya'ya geçmeyi düşündüğümüz için her yerde çeken iyi bir operatör olsun istedik. O yüzden bir iki saat gecikmeli alalım dedik. Şimdi de bir taksi bulalım. Tam taksi bakalım derken kafamı kaldırdım ve o kadar güzel bir manzara bizi karşıladı ki hemen size göstermek istiyorum.
Bir İzmirli olarak kar manzarasıyla karşılanmak benim inanılmaz hoşuma gitti. Büyülendim resmen. O yüzden hemen size de göstermek istedim. Sonrasında kapıdaki taksilerle biraz pazarlık yaptık. 25 dolar dediler. Aslında çok çok yüksek bir tutar. Birkaç tanesi de konuştuktan sonra en son pardon dolar diyorum. Burada dolar geçmiyor. <laughs> Burada euro geçiyor arkadaşlar. 25 euro demişlerdi. En son 15 euroya pazarlığımızı yapıp anlaştık. Aslında belki zorlasak, çok soğuk diye bekleyemedik. Biraz zorlasak belki 10 euroya bile gidebilirdik. 20 dakikalık bir taksi yolculuğunun ardından sonunda otelimize yakın bir konumda indik. Çünkü buraya araç girişi yok. Cadde çok güzel süslenmiş. Zaten burayı detaylı gezeriz bugün. Sadece göstermek istedim. Şimdi otelimize gidelim. Otelin girişi burası. Biz inanılmaz şaşırdık. İnşallah Booking bizi hüsrana uğratmaz. Çünkü deluxe oda tutmuştuk bir de. Çok uygun fiyatlı ve çok güzel bir odaydı. O yüzden bu tarz bir yerden girişinin olmasını şu anlık normal karşılıyorum. İnşallah hayal kırıklığı olmaz bizim için. Evet, odayı doğru düzgün göremedik şu an. Çünkü çok erken geldik. Check-in saatleri uluslararası saatlere göre biliyorsunuz ki 2'de. Şu anda da odada birileri kaldığı için bizi alamadılar. Eşyalarımızı bıraktık. Gezmeye çıkalım dedik. Öncelikle otelle ilgili kısacık bilgi vereyim. Otel şehir merkezinde, şehrin kalbi diyebileceğimiz Şeşi Caddesi'nde yer alıyor. Konumu çok güzel ama bir dezavantajı var. Yüksek bir binanın sadece 3. katı otele ait. Eğer burada kalmak istiyorsanız bizim gibi büyük ve ağır bavullarla gelmemelisiniz. O bavulları 3. kata kadar çıkarmak ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi. Otelden çıktığınız gibi kitapçısından kafesine, kafesinden sıradan bir sokağına kadar her yerin yılbaşı süsleriyle bezendiğini görüyorsunuz. Bizim ülkemize nazaran buralarda yılbaşına çok daha fazla önem veriliyor. Tabii saat de ilerlediği için hava aydınlandığından ışıkları da kapattıkları için o etkileyici görüntüsünü şu an göremiyorsunuz ama akşam resmen görsel bir şölen olacak. Tabii biz otel saatine kadar zaman geçirmek için şehri gezdiğimiz için sokaklarda da çok fazla insan yok. Ama şaşırdığımız bir şey var ki şu gördüğünüz insanların %99'u Türk. Demek ki Kosova'nın ucuzluğu kulaktan kulağa yayıldıkça Türkler de buraya akın ediyor.
Caddenin en başındaki kocaman çam ağacının oraya geldik. Sanırım Christmas Market de burası. Gece göreceğiz. Şu an her yer kapalı, çok erken saatte geldiğimiz için. Ben yine de gündüz saatlerinde nasıl göründüğünü size göstermek istedim. Şurada yerde küçük bir heykel var. Oturan bir adam düşünüyor. Kocaman dev bir ağaç. Burada fotoğraf çekilmek için böyle bir alan oluşturmuşlar. Işıklı. Şurada uçan balon var. Ve buralarda Christmas pazar için tek tek alanlar. O kadar soğuktu ki hemen kendimizi Şişli Caddesi'ndeki Meris Kafe'ye attık ve bir kahvaltı söyledik. Görmüş olduğunuz bu tabak tek kişilik ve 3,90 euro. Bence turistik bir yerde bu kadar güzel bir mekan için çok çok uygun fiyatlı. Evet, kahvaltımızı yaptık ve şehri gezmek için çıktık. Saat ilerledikçe şehirde canlanıyor tabii ki. İlk olarak bence şehrin kalbinin attığı yer olan Newburn yazısına gidiyoruz. Newburn'e geldik arkadaşlar. Burası Kosovalılar için çok önemli. Çünkü 2008 yılında bağımsızlıklarını ilan ettiklerinde başta Sırbistan olmak üzere birçok devlet onları kabul etmemiş. Ama onlar her şeyin inadına bağımsız olduklarını ve yeni bir ülke olduklarını göstermek için yeniden doğuş anlamını taşıyan bu Newburn yazısını buraya yazmışlar. Ve her yıl onları tanıyan yeni ülkelerin renkleriyle farklı farklı renklere boyanıyor burası. Onlar için çok önemli bir yer. O yüzden burayı göstermeden geçmek istemedim. Eğer Newburn'e uğrarsanız Newburn'un hemen karşısında da Heroinet anıtı var. Eğer buraya kadar geldiyseniz bu güzel anıtı görmeden geçmeyin derim. Bize bulduğu gülle şov yapan romantik kargayla da vedalaştıktan sonra artık otelimize doğru yol alıyoruz. Yorgunluktan bitik bir haldeyim. Uykusuz bir şekilde saati 1 yaptık. Sonunda odamız hazır oldu. Hayal kırıklığına uğramadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Oda aynen fotoğraflardaki gibi çok güzel. Burası deluxe suite oda. Ben size öncelikle odayı gezdireyim. Kapıdan girdiğimizde bizi böyle iki tane giriş karşılıyor. İkisi de aynı alana giriyor. Şuradan gidelim.
Oturma grubumuz bile var. Bayağı büyük bir oda. Hatta bence biraz daire gibi balkonu var. Tamamen bu Şeşi Caddesi'ne bakan bir balkon. Kocaman bir televizyon. Şöyle kocaman bir mutfağı var. Ve yine dışarıyı gösteren çok büyük bir cam. Hatta o çok kötü kapıyı buradan <laughs> görebilirsiniz. Aşağısı oluyor. Burada da bir banyosu var. Ama banyo çok mu mükemmel değil. Işığı yakalım. Işığı da yakamamışım. <laughs> Banyosu da bu şekilde. Kötü de değil, mükemmel de değil. Bence fiyatına göre bu oda çok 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 iyi. Fiyatı 29 euro. Türk lirasıyla 1050 lira gibi bir şey olması lazım ve bence bu oda için çok çok iyi bir fiyat. 2 saatlik bir uykunun ardından tekrardan merhabalar. Hadi şimdi hızlıca Christmas Market'i gezmeye gidelim.
Biliyorsunuz otelden çıktığımız gibi zaten direkt Şeşi Caddesi'ne çıkıyoruz. Şu an burada muazzam bir güzellik var. Hemen bütün ışıkları, bütün caddeyi size göstermek istiyorum.
Tabii siz şu an şöyle diyor olabilirsiniz. Bileti aldık, geldik, otele yerleştik. Şimdi de şehri geziyoruz. Ama hala internetimiz yok. O ne olacak Pelin? Size cevabım internete çok da ihtiyacınız yokmuş olur. Biz tüm gün Vodafone aradık ama maalesef büyük ihtimalle Vodafone Kosova'da yok. Ama gezerken şunu fark ettik ki Şeşi Caddesi'nin birçok bölümünde ücretsiz Wi-Fi hizmeti veriliyor. Gittiğiniz mekanların hepsinde ve kaldığınız otellerde de internet var. Yani buraya gelmeden Google Maps'ten Kosova'nın çevrim dışı haritasını indirip gelirseniz burada yeni bir hatta para vermek zorunda kalmadan çok rahatlıkla gezebilirsiniz. Bir önceki videomuzdan hatırlarsınız, biz Mısır'da çok sıkıntı çekmiştik. Çünkü otellerde bile interneti parayla satıyorlardı. Ağzımız sütten bir kere yanınca da gittiğimiz her ülkede koşa koşa sim kart ve internet almaya gittik. Ama burada gerçekten internet yönünden pek de bir sıkıntı yok. İnternet almadan da çevrim dışı haritalardan gideceğiniz her yere rahatlıkla gidebilir ve gezebilirsiniz. Bu arada Şeşi Caddesi'nin bu kısmına yılbaşı için bir buz pateni pisti kurmuşlar. Eğer çocuğunuz varsa ya da siz buz pateni yapabiliyorsanız burada çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Neyse, biz Christmas Market'i gezmeye devam ederken size kısaca Kosova'dan bahsedeyim. Kosova 2008 yılında kurulmuş gencecik bir ülke arkadaşlar. 10.000 kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip. Yani bizim ülkemizden örnek verecek olursak İzmir kadar bir ülke.
Kosova'nın kültürel ve ekonomik başkenti Priştine arkadaşlar. Buraya Priştine diyen de var. Osmanlı Devleti burada çok uzun yıllar hüküm sürdüğü için Osmanlı'dan kalma birçok cami ve tarihi eser var burada. Müzeler, camiler, tarihi yapılar ve birbirinden güzel parklar gibi gezilecek birçok turistik yer var. Kosova'daki gece hayatının nabzı da Priştine'de atıyormuş arkadaşlar. Gece hayatını merak edenler Garibaldi Caddesi ve Peyton bölgesine gidebilirler. Buralar eğlence mekanlarının yoğun olduğu ve gece hayatının renkli olduğu yerlermiş. Ama ben Kosova'ya yılbaşında gelirseniz oralara hiç ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Şu caddenin, Christmas Market'in güzelliğine bakar mısınız? Burası bile insana yetiyor. Şu anda görmüş olduğunuz ihtişamlı yapı ise Rahibe Teresa Katedrali. Orayı ve birçok güzel yeri de yarın gezeceğiz. Bugünü biraz daha Christmas Market'i ve yılbaşı ruhunu hissetmeye ayırdık. Bu standlarda hep yiyecekler ve içecekler satılıyor. Burada önce bir şeyler yiyip sonra da üzerine bir şeyler içebilirsiniz. Ki biz de birazdan bunu yapacağız. Christmas Market'in sonuna doğru geldiğimizde bizi bir sahne karşılıyor. Şu an buraların boş olduğuna bakmayın. Saat daha çok erken. Bir iki saate buralarda adım atacak yer kalmayacak ve sahne önünde eğlence başlayacak.
Evet, Christmas Market'i gezdiğimize göre şimdi buradaki tatları denemeye geldi sıra. İlk olarak ben kestaneyi çok sevdiğim için direkt dikkatimi pişmiş kestaneler çekti. Önce bir onları deneyelim. Bakalım hem ne kadarmış hem de tatları nasılmış.
Bu ne?
How much?
€2.50, 100 gram. And €2.50, 100.
Kestanemizi aldık arkadaşlar. Çok küçük bu arada. Normalde ben buraya gelmeden önce videolar izlemiştim. Bunun çok uygun olduğunu söylüyorlar. 100 gram şöyle göstereyim hemen. Pişmiş kestane için 2,5 euro aldılar. Bu 2,5 euroya burada birçok şey yiyebilirsiniz. Akşam yemeği yiyebilirsiniz. Bence o yüzden şu kadarcık bir şey için 2,5 euro bayağı pahalı. Evet, kestanemizi yedik. Yavaş yavaş yürürken sizi bir konuda uyarmak istedim. Şurada görmüş olduğunuz Noel Babalar işi biraz ticarete dökmüşler. Eğer fotoğraf çekilmek isterseniz bilin ki ücretsiz değiller. Genellikle turistlerden 2 euro, yerli halktan 1 euro talep ediyorlar. Fotoğraf çekilmeden önce bilerek yaklaşın. Burada gezerken parmesan tekerinde yapılan makarnaları gördük. Fiyatları 2,90 euro. Bence gayet iyi. Biz small boy aldık çünkü bundan sonra tatlı yemeği ve bir şeyler içmeyi de düşünüyoruz. Yerimiz kalsın diye. Ama muhtemelen doyurucudur. Şimdi tadına bakalım. Ben bolognese soslu aldım bu arada.
Bir tık tatlı ama tadı gayet güzel. Tavsiye ederim.
Yemekten sonra gezerken hem sıcak şarap hem de sıcak çikolata satan böyle bir yer bulduk. Buralara kadar gelmişken yılbaşının olmazsa olmazlarından biri olan sıcak şarabı da denemek istedim. Eğer tadını bilmiyorsanız küçük pet bardaklarda size ikram ediyorlar. Ona göre karar veriyorsunuz. Açıkçası ben beğendim. Soğuk havada da güzel gitti. Ayrıca burada sıcak çikolataları da bize göre çok farklı yapıyorlar. Bizdeki kadar sıvı değil de biraz daha kıvamlı bir sıcak çikolata yapıyorlar. Hatta içmek biraz zor olduğu için kaşıkla yiyorlar. Ama denerseniz içtiğiniz en iyi sıcak çikolata olabilir. Sonrasında sahnenin önüne geçtik ve biraz eğlendik. Gecenin ilerleyen saatlerinde geri dönerken şöyle bir manzarayla karşılaştık.
Evet arkadaşlar, sanki Kosova'nın sokaklarında değil de Türkiye'de herhangi bir sokaktaymışız gibi Ankara'nın bağlarında herkes dans ediyor. Hadi biz de katılalım. Soğuktan otelimize doğru kaçarken şurada hemen bir kulübü gördük. Şöyle Nutella and Banana isimli bir tatlı var. 3.40 euro. Yani Türk lirasına 126 liraya tekabül ediyor. Bunu deneyeceğiz şimdi.
Krep gerçekten çok lezzetliydi. Sadece Arap yağı bol bulunca her yere sürermiş misali çikolatayı basmasalardı daha güzel olabilirdi. Sonra tam otele dönüyorduk ki caddenin diğer ucunda da Christmas Market olduğunu gördük. Şimdi size oraya da gösterip bugünlük vedalaşacağız. Ama biliyorsunuz bu benim sizlere rehberlik ettiğim ikinci ülkem. Ve acaba beğenecek misiniz diye çok büyük bir heyecan ve kaygıyla çekiyorum videoları. Düşüncelerinizi yoruma yazıp eğer beğendiyseniz de videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü beğenilerin ve abone sayımın arttığını görmek beni inanılmaz motive ediyor ve yeni ülke videoları için daha da şevkleniyorum. Buradaki Christmas Market de neredeyse diğeriyle aynı ve buraya da yine bir sahne kurulmuş. En çok hoşuma giden şeylerden biri de insanların fotoğraf çekilebilmesi için özel alanların kurulmuş olması. Meşhur İskender Bey heykeli de tam olarak bu meydanda yer alıyor. Burayı da gezdiğimize göre yarın yani Kosova Part 2'de görüşmek üzere.